Ben babanın son ana kadar seni düşündüğüne eminim.
Öyle olsa beni bırakıp gitmezdi.
Tamam. Tamam. Tamam, merak etme, biz bütün ayrıntısına kadar bulacağız.
Ne işe yarayacak ki? Babamı geri getirmeyecek.
Evet. Maalesef. Ne yaparsak yapalım geri gelmeyecek.
Ne yapacağım peki ben? Nasıl başa çıkacağım bununla?
Dayanmaya çalışmayacaksın. Ona kalbinde bir yer ayıracaksın. Ve orada yaşamaya devam edecek. Biliyorum. Bir daha hiç mutlu olamayacakmışsın gibi geliyor. Acın hiçbir zaman dinmeyecekmiş gibi hissediyorsun. Ama inan bana geçiyor. Ben ölümden döndüm biliyorsun. Ben gördüm o karanlığı. Ama işte hayat bir anda karşına bir parıltı çıkartıyor. Yıldız kayması gibi. Sen o an anlıyorsun. O an işte gözünün önüne geliyor. Ailen, kardeşlerin, senin ne kadar değerli oldun. Benim karanlığım bitti, seninki de bitecek. İnan bana. Bak senin başına ne gelirse gelsin. Sen ne yaşarsan yaşa, ben senin her zaman yanında olacağım. Söz veriyorum sana.
Ne yaptığınızı sanıyorsunuz siz? Ha? Size diyorum size. Ne yaptığınızı sanıyorsunuz siz? Sana Yağmur'dan uzak durman gerektiği söylenmedi mi?
Sen bize karışamazsın.
Siz hangi sıfatla bunu bana söylüyorsunuz?
Sen Sadri'nin, dostumun bana emanetisin Yağmur.
Emanetim. Ben sana emanetim. Kuzuyu kurda emanet etseler o bile daha güvende olur.
Yağmur, ailevi meselelerimizi evde konuşuruz. Bunlar yabancıların yanında konuşulacak şeyler değil. Hadi.
Yusuf yabancı değil, tamam mı? Ayrıca ben seninle hiçbir yere gelmiyorum.
Yağmur hadi.
Gelmek istemiyorum diyor. Duymadınız mı?
Ne yapacaksın? Ha? Bana kabadayılık mı taslıyorsun?
Hiç öyle bir niyetim yok da. Ama Yağmur'u istemediği bir şeye zorlayamazsınız.
Ha. Ve buna sen karar veriyorsun öyle mi? Affedersin ama hangi sıfatla?
Yeter.
Bir dakika, bir dakika. Sen söyleyemezsin, ben sana söyleyeyim. Sen fırsatçının tekisin. Yağmur'un zaafından yürüyüp onun acısından faydalanıp sahte kahramanlık taslayan bir zavallısın sadece. Düne kadar birbirinizin hayatında değildiniz. Ne oldu da şimdi hayatının ekseni oldu senin? Ha? Ha söyle söyle hadi. Söyle.
Çok ileri gidiyorsun ha.
Yusuf.
Asıl sen ileri gidiyorsun.
Yusuf! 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 Yusuf!